Şimdi neden standart dedik ya da yayınımız ya da farklı, her insan farklı düşünür. Biz standart değil mahallede bir duruma düşerse biz standart değil mahallede bir duruma düşerse
Evet abi.
biz standart değil mahallede bir duruma düşerse domuzları öldürdük.
Evet abi.
Biz standart değil mahallede bir duruma düşerse domuzları öldürdük. Amına kodumu.
Ananı siktim.
Amına kodumu.
Kazım Mustani. Merhaba arkadaşlar, ben Kazım.
Göt Cafer. Yanımda şimdi Göt Cafer var.
Arkadaşlar burada da sikimin pipisi var.
Ah, yok ya. Amcık.
<laughs> Ne kadar tanıyorlar gel. Tokat attı orası çocuğu bana.
Cafer amına koyayım seni.
Adam.
Cafer amına koyayım. Öldü mü? Gel.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben Cemal, bugün sizlerle birlikte Far Cry New Dawn oynuyoruz. Dans oynuyoruz. Ben Cemal, bugün sizlerle birlikte Far Cry New Dawn oynuyoruz. Dans oynuyoruz.
Ömer Emre bu videoyu like atsa sikerim ha.
Allah'tan siker.
Ömer Emre bu videoyu like atsa sikerim ha.
Allah'tan.
Arkadaşlar Ömer Emre ile biz bir yarışmaya girdik. Hani onun YouTube'unu destekliyoruz ama Ömer Emre'nin biraz daha çalışması lazım bu destekler için. Çünkü Ömer Emre'nin yarı videosunu çekseler ve düzgün daha çekse videoyu tamam olacak. Ömer Emre video çekmeye fazla üşendiği için. Bunu destekliyoruz ama Ömer Emre'nin biraz daha çalışması lazım bu destekler için. Çünkü Ömer Emre'nin yarı videosunu çekseler ve düzgün daha çekse videoyu tamam olacak. Ömer Çünkü Ömer Emre sürekli videolarını aksittiği için ya da farklı bir şey olduğu için Ömer Emre'nin faydasız olduğuna görüyoruz ama biz şuraya kadar videomuzda gerçekten hani cesur olarak şimdi de farklı bir şeyini düşünmüyoruz.
Duyuru yapacağım.
Ömer Emre'nin faydasız olduğunu görüyoruz ama biz şuraya kadar videomuzda gerçekten hani cesur olarak şimdi cesur olmasına gerek yok arkadaşlar.
Arkadaşlar bir duyuru yapmak istiyorum. Eğer Ömer Emre'yi isteyenler bu videonu like atsın. İstemeyenler de dislike atsın.
Şimdi cesur olmasına gerek yok arkadaşlar. Cemal oğlum düzgün şeyler söyleyeceğiz.